Yurdumu, yurdumu, milletimi, milletimi özümden çok sevmektir.
Özümden çok sevmektir.
Ülküm, yükselmek ve ileri gitmektir.
ülküm, Yükselmek ve ileri gitmektir.
Ey büyük Atatürk!
Ey büyük Atatürk!
Açtığın yolda,
açtığın yolda,
gösterdiğin hedefe,
gösterdiğin hedefe,
durmadan yürüyeceğime,
durmadan yürüyeceğime, And içerim.
and içerim. Varlığım, Türk varlığına, armağan olsun.
varlığım, Türk varlığına Armağan olsun.
Ne mutlu, Türk'üm diyene.
ne mutlu Türk'üm diyene. Mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Demokrasiyle taçlandıracağız. Size söz
Bak bak ama tamam da
Her şey çok güzel olacak.
Yanımızda on üçüncü Cumhurbaşkanımızın kuracağı hükümette, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun kuracağı hükümette çok önemli bir görev üstlenecek olan Edirne'nin çalışkan vekili Okan Yeltencioğlu var.
Çatlasın, kıskananlar çatlasın, kıskananlar çatlasın.
Ufuk Karışkan aramızda. Pendik Belediye Başkanımız Muhammed Örnek aramızda. Deva Partisi İlçe Başkanı Kerem Harman aramızda. Gelecek Partisi İlçe Başkanı Aydoğan Ersöz yanımızda, aramızda. Saadet Partisi İlçe Başkanı Ahmet Köseler aramızda.
Cumhuriyet Halk Partililer, öyle bir dip dalgası var ki anketlere yansımayan, halk öyle bir tokat atacak ki yirmi bir yılın intikamını alacak. yirmi bir yılda ezildik. Moralimiz bozuldu. Fakirleştik. Yoksullaşıyoruz. Ama bu ülkenin kaynaklarını biliyoruz. Bu ülkenin kapasitesini biliyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun dürüstlüğünü biliyoruz. Bu ülkenin ferasetini biliyoruz. seksen beş milyon bir bütünüz ve geliyor gelmekte olan. Çünkü gücümüzü bu ülkenin kurucusu, sarı saçlı, mavi gözlü liderden alıyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten alıyoruz. Keşan'a en yakın olan, Selanik'e en yakın olan yerden, Keşan'dan Atatürk'ümüze sesleniyoruz. Ey atam! Yattığın yerde rahat uyu. Senin emanetçilerin bu akşam burada tarih yazacak. Ve pazar akşamı Türkiye'de yeni bir sayfa açılacak. Ne istediğini bilen, çocuklarına iyi bir gelecek sağlayacak,
İktidar, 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 iktidar.
çocuklarına iyi bir gelecek sağlayan, çocuklarının yatağa aç git girmediği, kadınların şiddete maruz kalmadığı, insanların mutlu olduğu bir Türkiye'yi hep birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nin başını çektiği Millet İttifakı ile birlikte yapacağız.
Bu ucube sistemi ortadan kaldıracağız. Bugün çok yoğun bir programımız vardı. Sabah işçi sendikalarıyla bir araya geldik. Ardından bu hafta Engelliler Haftası. İki güzide Engelli Derneğimizin yetkilileriyle, yönetim kuruluyla bir aradaydık. Ben Engelliler Haftası'nı hiçbir zaman kutlamadım. Çünkü bu hükümet sosyal devlet ilkesinin gereğini yerine getirmiyor. Bazı kesimleri sırtında bir yük olarak görüyor. Sadece Engelliler Haftası'nı şöyle değerlendiriyorum ben. Engelliler Haftası'nda biz engellilerin sorunlarını bir kez daha dile getireceğimiz, engellilerin dertlerini dinleyeceğimiz ve çözüm önerileri üreteceğimiz bir süreç olarak değerlendiriyorum. Çok değerli bilgiler aldım onlardan. Mecliste sosyal devletin ilkelerinin gereğini yerine getireceğiz. Söz veriyorum onlara.
Yine bugün Uzunköprü'de çok güzel bir çalışma yaptık. Halk kararını vermiş. Her sokakta bizi bunlardan kurtarın diyor halk. Uzunköprü kararını vermiş. Bu gece gözüküyor Keşan kararını vermiş. Edirne kararını vermiş. İşte Cumhuriyet'in bütün önemli değerlerini, bütün önemli kurumlarını yerle bir etti. Her gün yeni bir ahlaksızlık, yeni bir yolsuzluğla, yolsuzlukla uyanıyoruz. Ne yazık ki ülke hızla yoksullaşıyor. Dostlar, bu öfke ikliminin bitmesi için sadece, sadece dört günümüz var. Öfke, kibir bitecek, sevgi kazanacak. Sadece sevgi kazanacak. Bu meydanlarda bizim kalbimizde sevgi var. Sevgi kazanacak, sevgi kazanacak, sevgi kazanacak. Nefret kaybedecek. Gençlerimiz yurt dışına diğer ülkelerin gençleri gibi rahatlıkla gidebilecek. Bu topraklarda hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Önceliğimiz yoksulluğu ortadan kaldırmak olacak. Aile destek sigortasıyla her ailenin evine en az asgari ücret girecek. Bu para kadınlarımızın hesabına yatacak. Yoksulluk bu iktidarın yaptığı gibi istismar edilmeyecek. Sağ elin aldığını sol el görmeyecek. Biz bu seçimi kazandık. Sadece ilan etmek için dört günümüz var. dört sıfır olacak, dört sıfır.
Evet, kaldırımdan yürümeyelim değerli partilerimiz. Ayağımız kayıp düşebilir.